Kimse yok. Muhsin, grev devam ediyor mu?
Yani
Git bir bak bakayım.
şimdi gitmeyeyim hacım. Cenazeyi gördün zaten. Bak Cabbargiller de yok.
Muhsin, git bir bak. Ne yapmışlar? Tesisin işlemişler, ne yapmışlar? Öğren. Hadi korkma.
Hacım gitmeyeyim.
Muhsin zaten sinirim tepemde. Senden çıkarmayayım. Korkak herif hadi.
Geri bas lan, yakarım beynini.
Osman.
Lan!
Sakın. Ne yapıyorsun lan? Osman iki konuşalım insan gibi bak.
Konuşmayalım tavşan kardeş. Lan Muhsin. Oo hacım, siz de mi buradaydınız?
Atma lan. Ya iki konuşalım.
Oha, tam isabet.
Çok acı.
Lan yerden bitmeyince. Ben ha. Lan arabayı dikkat et. Arabayı. Bak o arabaya gel.
Ne güzel.
Muhsin.
Ne yapıyorsun?
Lan rahat dur.
Ya gitme, konuşuyorduk ne güzel.
Atma cüce atma. Ay.
Giremedim hacım.
Gördüm Muhsin gördüm. O yerden bitmenin sana ne yaptığını. Lan arabaya gelmesin o saç.
Emrin olur hacım.
Aman. Yürü Muhsin yürü. Hadi hadi çabuk.
Allah senin belanı versin.
Lan.
Selametle hacım, selam söyle. Emin amca, Selahattin'le Muhsin iti geldi.
Hı.
Kovaladım şerefsizleri.
Hı. Şerefsiz. Namussuz.
Benim babam melek mi oldu Emin amca?
Senin baban çok sevdiği bir arkadaşının yanına gitti. Onunla biraz vakit geçirip dinlenecek.
Bir daha gelmeyecek mi?
Sen şimdi sevdiğin bir arkadaşın yanına gitsen, onunla kalıp oynamak istemez misin?
İsterim.
Heh, heh. Baban da öyle yapacak işte. Baban da öyle yapacak. Sonra sen büyüyünce artık gider kendin sorarsın.
Ben de babamın yanına gitmek istiyorum.
Yok, yok sen gitme. Sen gitme, sen gitme. Sen daha küçüksün. Gitme. O dünya çok çirkin, çok. Ama sizler çok güzelsiniz. Siz de kalın burada. Kalın. Belki bak bir bakarsın baban sana gelmiş rüyanda sana masallar anlatıyor. He? Onun için sen gitme, sen kal burada. Kal sen burada.
Mevsim ilkbahar, çığ düştü gönlüme. Gözlerimden yaşlar sel olup aksa ne çare. Ömrümce zarar, sevgiden mahrum her an. Kopsa fırtınalar, elimden tut baba.